Evet arkadaşlar, merhaba. EVM konusunun birazcık daha derinlerine inmeye başlayalım. Gerçi direkt ben ortasına atladık ama. Şimdi operatörler dediğimiz şeyler bu şurada bahsettim ya, işte add, mul gibi değerler. Biz operatörlere bunlar diyoruz. Operandslara da bu operatörlerin işlem yaptığı veriler aslında. Şimdi EVM'de çalışma sistemi stack dediğimiz yığın tabanlı bir sistem. Ama onu düşünmeyin. Biz sadece operatör ve operandların ne olduğunu burada anlamaya çalışalım. Şimdi örnek bir işlem yapalım. Mesela add operatörünü kullanacağız. Yani toplama operatörünü kullanacağız. Ne yapacak? Mesela iki tane operandı, yani mesela 5 ve 3. Şöyle bir işlem yaptık. Mesela 5, 3 işlem ne? Add ne oldu? 8. Yani operand ve operatörler bu şekilde çalışıyor. Şimdi burada operatör bizim EVM'e verdiğimiz emir ve bu emirlerin üzerinde çalıştığı şeyler de operand diyelim ve bu videoyu bu şekilde kapatalım.